Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün güzel bir börek yapacağım sizlere ama öncelikle bir içini hazırlayalım. Şöyle yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Ben bugün pırasalı yapacağım ama tercih sizin. Nasıl, neli yapmak istiyorsanız. Sistem aynı ama katmak istediğiniz içine böreğin ne istiyorsanız onu yapın. Ben bugün pırasalı yapacağım. Mesela pırasayı yemeyen ev halkına yedirmenin en güzel yolu bu börekler. Şimdi biraz bu soğanımı kavurayım. Genelde pırasaya soğan katılmaz derler ama ben büyüklerimden yıllardır böyle öğrendim, alıştım ve yıllardır da böyle yapıyorum. Katmadan da direkt pırasa havuç yapabilirsiniz ya da patates, kıymalı, neli yapmak istiyorsanız. Şimdi biraz bunları kavurayım. Evet, şöyle artık soğanlarımızın biraz diriliği gitti. Hemen şöyle güzelce bir tane rendelediğim havucumu ilave edeceğim. Onunla da şöyle biraz kavurayım. Zaten börekle de pişecekler fırında bunlar. Şimdi biraz bununla kavruldular beraber şöyle. Ve bu aşamada hemen pırasamı ilave edeceğim. Şöyle güzelce yıkadım. İnce ince doğradım. Zaman kaybolmasın diye bu aşamaları göstermedim. Şöyle bir karıştıralım. Biraz da böyle pırasalarımızın diriliği gitsin. Bu aşamada tuzunu ilave edeyim ki biraz tuzla da bu pırasalar sulansın ve o suyuyla diriliği gitsin. Zaten piştiği için hemen çabucak böreğin içinde pişer ama şöyle tuzumu ilave ediyorum ve şöyle karıştıralım. Tuzuyla beraber biraz pişsin, sonra sevdiğimiz bütün baharatlardan az az ilave edeceğiz. Şöyle, evet. Birazcık şöyle pişsinler bakalım. Evet, şimdi biraz pırasaların da diriliği gitti ve biraz karabiber ilave edeceğim. Sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Biraz toz biber şöyle. Biraz da şöyle pul biber ilave ediyorum. Siz de neyi seviyorsanız ondan ilave edebilirsiniz. Biraz salça da yapabilirsiniz mesela. Ama baharat yeterli.
Şöyle her yerine gelecek şekilde karıştırıyorum. Ve artık iç harcım hazır. Bu soğurken ben de böreğime kullanacağım sosumu hazırlıyorum. Şöyle altını kapatıyoruz ocağımızın. İç harcımız soğuyana kadar bekliyoruz artık. Diğer işlemleri yapıyoruz. Evet, pırasalarım artık soğudu. Şöyle küçük bir şey aldım yer kaplamasın diye. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Öncelikle buraya şöyle bir çay bardağı, bu çay bardaklarıyla yalnız şöyle yoğurdumu ilave ediyorum. Bir aynı şekilde aynı bardakta da su ya da soda ilave edebilirsiniz. Şu an ben su kullandım. Yoğurt bulaşığı gitsin diye böyle yaparak döküyorum. Anne usulü olduğu için kanalımız. Şöyle aynı bardakla gene sıvı yağımı döküyorum. Ve bir pakette şöyle kabartma tozumu ilave ediyorum. Bunları şöyle güzelce bir karıştıralım. Ve şimdi sosumuz da hazır. Evet, ilk yufkamı serdim. Şöyle hazırladığımız sostan şöyle her yerine gelecek şekilde yapıyorum. Ve ister elimizle ister fırçayla her yere böyle gelecek şekilde süreceğiz. Ben bir tane göstereyim. Diğerlerine aynı işlemi uygulayacağım. Her yerine şimdi sürdük ve şöyle güzelce yarıya kadar birazını, yarıya kadar da birazını getiriyoruz. Bunlara da biraz bu hazırladığımız sostan süreceğiz. Yine fırçayla her yere gelecek şekilde şöyle güzelce süreceğim. Ve şimdi yine tekrar şöyle şöyle yapacağız. Şimdi bunu önce ikiye, Sonra dörde keseceğim. Biraz daha şey yapsın, içi yumuşaksı olsun diyorsanız hafif, buraya artık çok sürmüyoruz. Hatta bazen sürmüyorum bile. Şöyle hafiften şöyle fırçanın değdiği kadar yapıyorum. Ve buraya hazırladığım iç harcımdan ben pırasa yapıyorum çoğunlukla, çünkü yensin diye. Yemeğini de yiyorlar ama böyle böreği yapıldığı zaman daha çok yiyorlar. Özellikle pazar kahvaltılarına yapıyoruz. Muhteşem oluyor. Ve şimdi şu ellerimi bir şey yapayım. Şöyle eşit olacak şekilde karşılıklı iki ucunu, sonra da bu uçlarını getirerek tekrar bunları da aynı şekilde şöyle yapıyoruz. Bu da hazır. Zarf şeklini ya da bohça şeklini veriyoruz. Şimdi bunları şöyle bir daha göstereyim. Karşılıklı iki ucu şöyle birleştiriyoruz. Sonra da diğer iki ucu birleştiriyoruz. Ve hemen şöyle yağlı kağıt hazırladığımız tepsimize böreklerimizi ters çevirerek koyuyoruz. Şöyle katladığımız yerler alta gelecek şekilde koyuyoruz. Şöyle şimdi diğer böreklerimi de aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet, artık son yufkamıza geldik. Ona da aynı işlemi yine uygulayacağım. Şöyle bir defa daha göstereyim. Ve fırınımın fişini de taktım. Bu aşamada ısına dursun. Hemen bitince fırına vereceğim. Ama istiyorsanız, vaktiniz varsa biraz böyle dolapta bekletip sonra pişirebilirsiniz. Özellikle aniden gelenlere evde ne varsa öyle yaparak hemen birkaç yufka alıp bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle güzelce yine her yerine gelecek şekilde sürdük sosumuzu.
Ve bu tarafı biraz da bu tarafı katladıktan sonra çok hafif, böyle fazla olmayacak şekilde sostan hafiften şöyle bir yapıveriyorum. İster kesince ister şimdi. Hemen önce ikiye, sonra dörde kesiyoruz. Gene her birine yetecek şekilde iç harcımızdan yayıyoruz. Evet, benim artık bol bol bütün yufkalarıma yetti şöyle. Evet, şimdi şöyle bir daha göstereyim. Önce karşılıklı ikisini yaptım. Sonra diğer ikisini yapıyorum ve hemen tepsime böyle koyuyorum. Bunları da aynı şekilde fırın tepsim doldu. O yüzden yeni bir tepsiye koyuyorum. Az olduğu için küçük bir tepsim var. Yıllardır kullandığım. Ona koyuyorum. Şöyle göstereyim. Bu kestiğimiz yağlı kağıtlardan kalanları da böyle tepsiler yapıyorum ara sıra. Kullanıyorum. Boşa gitmemiş oluyor. Şöyle karşılıklı yaptıktan sonra bunu da buraya koyuyorum. Şimdi önce kendi fırın tepsimi bir vereyim fırına. Şöyle bakın. Dörder tane, üçer tane koyduk. Şunu alayım. Ve şurada ister bu sosla yapabilirsiniz ama ben gene bir daha güzel kızarsın diye bir tane yumurta kırdım. Onunla şöyle sos boşa gitmesin. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve fırınımı da benim fırınım iki yüz derecede pişiriyor. Ayarladım. Sizler de fırın ayarınızı kitapçıklarına bakarak neyi nasıl, kaç derecede pişiriyorsa yapabilirsiniz. İstiyorsanız çörek otu, susam bunları da yapabilirsiniz. Şöyle ben birazına şimdi çörek otu yapacağım. Birazına susam yapacağım. Şöyle birazına çörek otu ya da hepsine yapayım. Biraz da susam yapabiliriz. Lezzet versin diye hem de güzel oluyor. Ben seviyorum. Şöyle biraz da susam yapayım her birine gelecek şekilde.
Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Nar gibi kızarınca diğer tepsimizi yollayacağız. Evet, artık böreğimiz kızardı. Şöyle alayım. Ve diğer böreğimi fırına gönderdik. Şimdi şöyle bir tane göstereyim. Böyle bak, puf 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 şiş hepsi. Puf puf şiştiler. Gayet güzel. Bakın. Harika bir börek oldu. Şöyle bitireyim yani. Bunu servis etmeme gerek yok. Gayet güzel. Yanında da şöyle güzel bolca domates, salatalık biberle servis edebiliriz. Şöyle kahvaltıları yapabiliriz. Beş çayına gelenlere yapabiliriz. İftar oruç geçti ama o sahurlara da yapılabilir. Her zaman yapabileceğimiz pratik güzel bir börek. Hepimiz Allah-u Teala yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bakın puf puf şiş ve kıyır kıyır. Bakın. Sesi duyuyorsunuz. Evet, Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.